Kanalımıza hoş geldiniz. Normalde komik videolar çekiyoruz ama bu aralar artık kısa kısa olarak yurt dışı videolar çekeceğiz. Şu an Saraybosna'nın bilgilendirme videosu çekiyoruz. Eşim soracak, ben cevaplayacağım.
İlk sorum, Saraybosna'ya gelmek isteyenlere tavsiye eder misin genel manada?
Gelmek isteyenler turistik amaçlı gelebilirler. Çünkü burası Osmanlı'yı anlatıyor ve yurt dışında biraz anlattığı için, bizim kültürümüz de biraz olduğu için gelmek isteyenler turist olarak 90 gün boyunca kalmak isteyenler kalabilir. Ama eğitim ve iş olanaklı olarak gelmek isteyenler de önceden bir plan yapmaları lazım. Bayağı bir araştırmaları lazım. Ona göre gelmeleri lazım. Tavsiye ederim yani turistik amaçlı ama iş olarak da araştırmaları lazım. Bayağı bir araştırmaları lazım. Çünkü burası Bosnakça bilmeyen Türk vatandaşları kimse kabul etmiyor.
Dil şartı var.
Dil şartı ve oturum şartı da var. Onda çoğu insanlar almadığı için biraz zor oluyor yani. Önceden organizasyon olması lazım.
Okul anlamında güzel.
Okul anlamında yüksek lisans bayağı bir güzel oralar.
Yüksek lisans yapmak isteyenlere. Ben de yapıyorum şu an.
Evet, siz de yapıyorsunuz.
Ama belli bir meblağ gerekiyor. Ne kadar mesela yüksek lisans söyleyelim.
Aynen. Yani yüksek lisans normalde 4000 euro ve 5500 euro arası değişiyor.
Özel ve devlete göre.
Özel ve devlet arası.
Aynen. Peki buraya vizesiz mi giriliyor? Nasıl bir ülke burası? Yoksa vize mi almaları gerekir?
Vizesiz giriliyor, 90 gün muafınız var. Ama 90 gün içinde üniversite okuyanlar 24 saatte bir beyaz karton diye bir şey var. Onu yabancılar şubesine gidip alması lazım. Bunu almadıktan sonra 300 km mi 400 km falan, yani Türkiye Bosna markaları 400 Bosna markayla yani 8 milyar Türk parasına ceza veriliyor. Yani 24 saat içinde bilgilendirme yapmadığı için. Onun dışında sadece öğrenciler için onu.
Sadece öğrenciler için. Turist için böyle bir şey yok.
Turist için böyle bir şey yok.
Evet. Peki Saraybosna'da hayat pahalı mı? Türkiye'den pahalı bir ülke mi? Daha mı uygun yurt dışında anlatıldığı gibi bize?
Yani Türkiye'den şöyle söyleyeyim, bazı kesimleri pahalı. Yani bazı Türkiye kesimlerine göre bazı pahalı. Çünkü İstanbul'a göre bakarsak çok pahalı bir ülke, çok ucuz bir ülke ama iç kısımlarına gidersek mesela arası yani Denizli, Menizli vesaire oralara gidersek aynı fiyat bandında, yani pek bir farkı yok. Zaten ev kiraları ve iş imkanı ve araba fiyatlarının hepsini size açıklamada her şeyi açık açık yazacağım. Oradan bakarak da gelebilirsiniz.
Siteleri bırakacağız oraya.
Siteleri bırakacağız oraya.
Peki yani genel olarak aynı gibi ya da pahalı gibi İstanbul'a göre.
Aynen. Yani biraz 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 ortaları.
İş bulmak söyledin aslında ama kolay mı yani? Buraya ben iş bulurum diye gelen bir insan burada işsiz kalır mı yoksa iş bulabilir mi genel manada?
İş bu Bulamaz. Buraya gelip sırtına çantayı takıp buraya gelirse öyle bir iş bulamazsın. Hayatta imkansız. Önceden bir dil öğrenmen lazım. Dil öğrenmeden de burası kabul etmiyor. Onun dışında bir organizasyon yani bir şirket bandına gelebilirsin. Onun dışında Türk vatandaşları ve Avrupa'dan hiçbir vatandaşı kabul etmiyor. Çünkü Avrupa'dan vatandaş getirdiği zaman yüksek meblağda para vermesi lazım. Burası da biraz fakir bir ülke olduğu için. Çünkü yani her şeyi yani iş maaş olanakları hep 1000 Bosna markı, 1500 Bosna markı arasında gidiyor. Yani bu da 20 bin 30 bin arasında gidiyor.
Yani 20 bin 30 bin arası.
Bu zaten ev kiraları da 5000 yani pardon 500 Bosna markı ve 800 Bosna markı olduğu için yani geçim biraz sıkıntısı var. Onun dışında öğrenci olarak gelmek isteyenler de gelebilir ama öbür türlü iş olanakları biraz zor.
Zor. Türkiye'de daha çok iş var.
Daha çok iş var tabii.
Evet. Peki Türkiye'ye göre yaşanılabilir ama iş olanağı az.
Yaşa, iş olanları çok az.
İşsizlik var burada.
İşsizlik bayağı var.
Evet.
Yani
Genelde de yaşlı mı var, genç mi var?
genelde yaşlı var. %80 neredeyse yaşlı var. Çünkü savaş olduğu için burada 1995'te savaş zamanında olduğu için Sırbistan'la tüm çoğu gençler yani yok edilmiş, yani ölmüşler genelde. Hep yaşlı kesim kaldıkları için ondan ne insanlar yani ne iş olanağı az ve işçi de çok az olduğu için o yüzden herkes kendi çalışıyor yani kendi başına çalışıyor.
Aslında Almanya'ya benziyor nüfus olarak. Yaşlı nüfus var, gençlere ihtiyaç var ama işsizlik var.
Evet.
Öyle bir sıkıntı var çünkü çok küçük bir ülke.
İşsizlik bayağı var. Evet. Evet.
Peki sosyal hayat nasıl?
Sosyal hayat. Vallahi sosyal hayat hiç yok.
<laughs> Gençlere ne tavsiye ediyorsun?
Gençlere cidden söyleyeyim. Çok sessiz, sakin. Yani burada kafe var.
Kafe var sadece.
Sadece kafeye gidebilirsin. Yani bildiğin hep AVM gezersin. Bir baştan bir sona kadar hep AVM var. Zaten metrodan bir baştan bir sona gidiyor yani. Bir 10 tane durak var. 10 duraktan sonra bitiyor zaten. Saraybosna. Onun dışında anca gezebilirsin. Hani böyle sessiz sakin bir yer ama hiçbir aktivite yok yani. Yürüyeceksin ya da kafelerde oturacaksın anca.
Evet.
Başka bir şey yok.
İklimi nasıl?
İklimi soğuk, bayağı bir soğuk. Şu an kış ayındayız. Yani burası bayağı bir -2 şu an. Hatta kar yağıyor bazen. Hatta ara ara kar yağdığı oluyor. Bir haftada 4 kere kar yağdığı oluyor. 2 günde bir karlar eriyor ama kar yağıyor sürekli yani.
Evet, karasal hep.
Hep karasal bir iklim.
Evet, eklemek istediğin başka bir şey var mı genel?
Yok zaten dediğim gibi iş olanağı ve
Sitelere ekleyeceğiz.
sitelerin hepsini ekleyeceğim ve oradan herkes bakabilir.
Kira, araba fiyatları, ev sitesi.
Kira, araba fiyatları, ev siteleri oradan bakarak gelebilirsiniz ve dil öğrenin kesinlikle. Dil öğrenmeden de buraya hiçbir zaman da gelmeyin. Öbür türlü de yok ben orada iş bulurum, yok bunu yapabilirim. Öyle bir imkan hiç yok. Çünkü burada kalmak da biraz masraflı ve İş bulmama imkanı %100 neredeyse. Onun dışında bir şey yok.
Yani sadece gezebilirler aslında.
Gezebilirsin aynen.
Bir de piyasayı kontrol edebilirler.
Piyasa 3 ay içinde kontrol okumaya gelebilirsiniz.
Onun dışında okumaya gelebilirler. Okumak için güzel çünkü mavi diploma, onu söyleyelim.
Evet. Mavi diploma çünkü çoğu uluslararası da geçiyor.
Aynen.
Nereden baksan 195 ülkede geçiyor. Bayağı bir araştırdığımız için. Ama fiyat aralığı da bayağı bir yüksek. Dediğim gibi devlet üniversitesi 4000 euro. E, uluslararası özel üniversitelerde 5000 euro.
Özel.
Bosna marka kabul etmiyor. Hep euro üzerinden gidiyorlar. Ama çoğu şey Bosna marka olarak hani alışveriş olsun, giyim olsun vesaire hep Bosna markayla 20 ile çarpacaksınız hep.
Evet, euro. Aynen.
Yani Türk parasını 20 ile çarpıp bütün her şeyin fiyatını bulabilirsiniz zaten. Sitede de hepsi açıklayacak şekilde yazacağız zaten.
Evet. Abone olmayı unutmayalım.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Lütfen bizi takipte kalın.
Evet.
Size ve yurt dışı diğer bilgileri de bilgilendireceğim. Ve ara sıra da böyle bilgilendirme yapacağım. Sürekli komedi olmuyor. Arada bir bilgilendirmek bizim Türk gençlerimizde sürekli bir aktivite olur ve yurt dışına çıkma merakı olan kişiler de herkes takipte kalsın.